Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Şimdi bakın, bölümleri açıklayacağım. Şimdi çok kolay da e, yapacağım. Ve o seviyede işte altın bulasıya kadar altın yani eşyalar yaparak kazma, kürek, kılıç, mılıçtır onları işte böyle temel yiyeceğimizi hazırlayasıya kadar e, yiyecek yapasıya kadar ocak, mocak işte yani temel şeyleri bulun. E, düşünün yani. İşte onları şey yapasıya kadar bu çok kolay da kalacağız. Daha sonra kolay. İşte normal, zor var. İşte bunlara şey yapacağız yani seviye seviye gideceğiz. Bölümümüz böyle bu şekilde olacak. Şimdi e, dünyaya geçince kaydı açacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dünyaya geçtik. Hemen yanımızda da ağaçlar var. Şimdi burada ağaçları kazalım bakalım. Bu bölümde ev yapacağız. Ee, yani şimdi çok kolay, hani bir videoya hepsi sığmayacak. Ee, biliyorum. Ee, bir bölümde işte ağaç kazacağız. İşte ev yapmaya çalışacağız. Sonra evi tamamlayacağız bir bölümde. İşte bir bölümde madene çıkacağız falan filan işte. Yani bu şekilde olacak. Çok da videoyu kırıp sizin de seyretme zevkinizi bozmak istemiyorum. Ee, o yüzden de yani böyle part part yapacağım. Videoları öyle e, upuzun yapmayacağım. Sizin de canınız sıkılır. Yani maksimum on beş dakika falan olur yani. on beş dakikayı falan bile görmez videolar. İşte bu bölümde ev yapacağız. Ağaç maaç kıracağız işte böyle. Yani başımızı sığacağı bir barınak yapacağız. Başımızın gireceği bir yer olsun. Yeter bize zaten. Epey bir kıracağız odun yani. Bayağı bir kırmak lazım. Ya şimdi yerden e, şey koparasıya kadar hani sizin de canınız sıkılacak. Yani yerden toprak toplayıp da öyle hmm, uğraşıp çıkasıya kadar da zaman geçecek. Sizin canınız sıkılmasın. O yüzden direkt böyle hızlı hızlı yapmaya çalışıyorum her şeyi. otuz bir tane odun kıralım. Daha sonra evi yapalım işte. Evin kapısıdır. İşte meşale. Ye daha sonra varacağız. Meşaleyi daha sonra yapacağız. Ee, böyle yani bunun partları gelecek. Part bir, part iki veya böyle daha değişik bir isim koyarım. Bilmiyorum videoya.
Yani böyle bir partımız olacak. Sadece Minecraft ve e-futbol mu gelecek diyeceksiniz. Hayır tabii ki. Kamyon oyunumuz da var. Ondan sonra onu da oynayacağız. Daha sonra e, Car Parking var. Geçen videoda söylemeyi unutmuşum. Car Parking de e, oynayacağız tabii ki. E, yani böyle çok oyunlarımız var. P U B G'dir. Başka ne vardı? Bir oyun daha vardı gibi de. Hatırladığım bunlar arkadaşlar. Öbür videoda belki bir oyunda söylememişimdir, onu söylerim. Yoksa da zaten aynılarını söyler geçerim. otuz bir oldu. otuz bir uğurlu rakamım biliyorsunuz. Şimdi canlar, bakın buradan bir tane yap, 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 yap. Yeter gibi ya. Yeter yeter. O zaman tamam, yeter. Şimdi gelelim çalışma masası yapalım bir tane. Sonra koy buraya abi. Buradan bas buna. Kapı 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 yapacağız. Kapı yapalım işte. Üç tane çıktı ama neyse. Oh, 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 oh. Ondan sonra iki tane de sandık yapalım. Tamamdır ya. Bakın. Şimdi evi nereye yapalım? Ay dur, çalışma masasını almayı unuttum. Bir dakika arkadaşlar. Temel eşyalarımızı bir yapalım şöyle de. Daha sonra. Bakın şimdi. Kılıç, balta, kazma, kürek. Tamamdır. Tamam. Şimdi canlar. Burada kazalım baltayla. Evet. Bam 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 bam. Elime cetveli aldım. Dolaşıyorum öğretmen gibi. Neyse. Şimdi arkadaşlar ev yapacağız. Güzel bir şekilde. Yani şuraya bir ev olur ya. Buzulların ortasına bir ev. Allahümme. Lan. Ha. Oğlum benim ışık kararmış. Ben de diyorum hava mı karardı? Şöyle koyarak gidelim. Bu kadar yeter lan. Artar bile bana. Bu kadar genişlikte bir ev. Yani şöyle hatta iki tane kıralım. Baltamızı alalım.
Bir tane kırdım. Bir tane daha da kıralım. Yeter oğlum bana, ben öyle çok geniş bir evde yaşamam ya. Yani geniş olması gerektiğini düşünmüyorum. Olmasını da gerek duymuyorum. Ee, şöyle bir şey işte. Yeter oğlum bana, yeter lan. Badar yeter oğlum. Sonra Allah, odun bitti. Şöyle koyalım. Ondan sonra cığıma şöyle bir buraya bir tane kapı sokalım, aman şey yerleştirelim pardon. Ondan sonra cığıma şöyle iki tane pay yeter ya, yüksekliği öyle. Ben öyle şeyde mi yaşayacağım? Yani ben öyle acayip bir yetişemiyoruz oralara. Üstünü kapatabilirsek iyi. Lan bitti. Allah kahretmiyor. E ne yapacağız? Ha, dur. Çalışma masamızı şu yanına koyalım. Şöyle elimize alalım. Ha, koy buraya. Sonra cığıma yap on iki tane. Tamam. Yeter dayı oluyor. Şimdi teyze oğlu na koymuşlar. Sana da mı koydular? Evet, böyle şeymiş yani. Ben de ilk defa duydum ama oğlum bak bir tane Allah'ım ya Rabbim. Of. Arkadaşlar hemen ya şuradan e, kaç tane odun kırmam lazım ben de bilmiyorum da. Şu ağaç bize yeter ya. Yeter yeter. Bu ağaç bize yeteceğini düşünüyorum. İnşallah yeter.
Yeter inşallah bize. Allah. Ne çalışmamızın koşunu hızlıca yapıverelim artık da bir bitsin la. Bir bitsin gerçekten. Yani aşırı yorucu ya. Sizi yani böyle e, oyalamak istemiyorum. O yüzden Allah'ım ya Rabbim. Heh, bir tane al şunu. Şuraya koydum. Çıktım. Yaşasın. Neyse. Oh, düşmedim. Şimdi bakın canlar, böyle böyle koyduk. Allah, koyamıyorum. Neyse canlar. Şöyle şöyle. Ondan sonra şöyle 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 şöyle. Allah Allah lan. Oğlum ya. Bu da bitti lan. Hemen odun almaya gidiyorum. Arkadaşlar odun kazacağız. Lan akşam olmasın. Hayır. Korkarım ben. Canlar hemen odunu kazıyoruz. Odun alıyoruz. Baltalıyoruz odunu. Vallahi yeter. Tam bu kadar yeter de artar bile ama. Neyse şimdi canlar, evimizi yapıyoruz. Güzel olacak inşallah. Öyle ümit ediyorum. Bakalım neler olur. Orası. Ben de bilemem vallahi şimdi gerçek. Söyleyelim mi? Bakın canlar, böyle çalışmamızı koydum. Ondan sonra böyle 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 böyle, böyle odunu yaptım da. Oğlum odun nereye? Ha, buradaymış ya. Heh. Şimdi bunu kıralım baltayla. Ondan sonracığıma barınakımız oluştu canlar. Mükemmel bir barınak yaptım kendime. Kendim yaşamayı öğrendim. Kendi kendime yaşamayı öğrendim. Oğlum gene yetmezse artık yeter ya. Gerçekten ben bıktım artık. Bıktım artık amına. Ya oğlum burası da açık kalmış lan. Of. Canlar gerçekten bunaldım ya. Gerçekten. Oy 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 yedi beni. Ömrümden deli deli ya oğlum. Allah'ım ya Rabbim ya.
Orada bir ışık var da. Git. Gidelim lan. Oha amına koyayım. Ya köy varmış burada. Arkadaşlar kusura bakmayın gerçekten. Ya oğlum ya. Bana niye söylemediniz ya? Ben bilmiyordum ki burada bir köy olduğunu. Aa, harbi köy varmış lan. Evet arkadaşlar, beleşten köy bulduk. Gerçekten ben dünyayı ayarlamadım. Neyse. Bir dahaki partta evimizi tamamlarız artık. Güzel bir şekilde. Sonra şu köyü bir inceleriz artık. Hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Sağlıcakla kalın.